Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Arkadaşlar ben arkadaşıma gidemedik. Bugün yarın gideceğiz. Orada P U B G çekeceğim dedim. Ve çekeceğim artık. Yani P U B G çekeceğim. P U B G çekeceğim yani. Orada arkadaşımla P U B G çekeceğim. Bugün gidemedik. Ama bugün sizin için kalbinizi kırmadım diye F C yirmi beş oynuyorum. Arkadaşım da oynuyordu. Çan değil. Bizim sene sınıfta arkadaşım var. Oh. Şimdi. Ay. Oh. Arkadaşlar şimdi yavaştan oyuna başlayak. Ben oynamamıştım hiç. Bugün oynuyorum sizin için. Şimdi soyunma odasına geldiğimizde ifadeler tamam. Arkadaşlar başlayalım oyuna. Oyna diyek. Evet, burada şeyler var. Devam et diyelim. Oo, oynayak arkadaşlar buna. Ben biraz abi ya. Benim takım güzel tamam. Benim takım güzel bayağı. Oo, bunun da güzel. Tamam, saklıysa. Yine arkadaşlar. Sıkıntı olmaz. Hay kanka. Vur topa al. Oo. Bu şey mi antrenman mı yoksa şey mi ya, maç mı? Antrenman da oluyor bak. Ne bakalım? Hop. Şuradan vursam. Olmaz. Hayır. Bu antrenman galiba ya. Belli. Hayır hadi. Yes.
Otomatik olarak gidiyorlar. Şuradan bir tane vursam ne olur ki acaba? Oğlum bir dakika bir dakika. Mor şey gelmesi lazım bunun. Çok iyi vuruyor o zaman. Bir dakika. Gelecek de gelmiyor. Ay oğlum niye? Bir daha yapayım arkadaşlar. Yapayım derken gol attık lan yanlışlıkla. <laughs> Oha. Neyse arkadaşlar burada bu bitiyor. Bir tane de gol atsaydık. Süre doldu tamam. Ama bu antrenman galiba. Ya da şey amatör mü? Bizim kedi miyavlıyor gene ya. Ne oldu? Miyavlıyorsun gene. Arkadaşlar tek tek yapayım. Arkadaşlar hemen geliyorum ben. Şu kediyi bir yere koyacağım. Hemen geliyorum arkadaşlar. Bekleyin burada. Geliyorum arkadaşlar. Bir dakika. Burası nasıl? Devam et. Devam et. Bizim Heh, burada. Bunlar burada böyle. Heh. Adam hangisini yapak böyle? Şunu yapak ya. yirmi üç gün. Yok. He bunlar şeyler. Tamam tamam. Oğlum şey yok mu ya ödül var. Arkadaşlar bir dakika. Günlük. Hmm. Şunu oynayalım ya. Şunu. Kran ne oldu ya? Kurban oldum. Şu an oynanamıyor mu? Devam et. Heh. Okey. Allah'ım çok sıcak hava. İşte. Kapıyı açsam da rüzgar esser. Bu açıyor.
Oh be. Oh. Şöyle bakalım ha. Oh be oğlum, ne sıcakmış hava. Evet. Tamam tamam. Sabret. Yenilemeyiz. Sabret yenemeyiz bari. Abi adamlar çok zor. Bro ne diyorsun? Yenemeyiz. Abi ben bir şey yapmadım. Ya oğlum ben bir şey yapmadım. Neyse. Gel buraya. Gel babacım, gel babacım. Pasta pasta oynuyor bir de. Al pası. Çok iyi. Çok iyi. Ver babacıma. Babacıma ver dedik değil mi? Kapı çarpacak. Abi babacıma versene. Kral şunu artık al elinden. Elinden alsana oğlum, gol yiyeceğiz. Ee! Hayır. Kesin onu. Oha. Abi adam uzak da yol. Oğlum bize kıslı istiyor mu? Kıslar vallahi de istiyorsa ben hiçbir şey demem. Kardeş ben bir şey demem. Kıslı istiyorsa ben yanına. Ya biz salonu. Oğlum ben bir şey yapmıyorum. Gol mü? Adamın kafası gitti yol. Yok. Bu, bu ne? Yan yan. Hop. Hop. Oğlum ne oluyor lan? Efendim. Arkadaşlar maçı durdurmam nasıl gerekiyor? Abi video çekiyorum. Hadi. Oğlum gol yiyeceğim ya.
Ablacığım hadi ya, işim var benim.
Tamam gidiyorum.
Şuradan sana ne getireceğim?
Geldim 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 arkadaşlar. Başladık.
bir sıfır. Çok iyi de adamlar hile açtırıyor. Şu an çok iyi gitmiyor, gitmiyor. Çok iyi gitmiyor. Baba çok iyi gitmiyor. Baba hop. Oğlum rakibi geçsem de hiçbir şey yaramıyor ya. Oğlum. Ay otomatik olarak gidiyor. Hop. Hay. Abi mouse'u kırdım. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Oğlum oha, orada nasıl atayım ben? Oğlum. Kalecinin tipini gördünüz mü? En boş. Tamam tamam böyle şey. Neler aldık ya? İlk yarı bitti, iki yarı bitti. Tamam tamam. Unutmadım. Başla. Hemen de bak beyler şöyle. Harekete bak harekete. La. La. Önümü kesiyor ya. Hadi hadi hadi. Çok iyi gidiyor. Ya da gitmiyor. Ya da gitmiyor. Adam Hüseyin Bolt gibi dikti ya. Aa, top orada kaldı. Al onu. Bam. Bom bom Guzini. Çok iyi gidiyor. Ya da gitmiyor. Ya da gitmiyor. Ya da gitmiyor. Oh! Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Kendi yere düştü. Ben ne değil. Hop. Değil ne yaptın? Messi mi la o? Lionel Messi. Oo, tam giyseydi ne yaptım ben? Ha, tam şut çekecektim. Çık at oğlum, çıksaydı o da. Aç topu. Ya var sen niye onun? Aç topu, kurban oldum al artık. Ya hay.
Oh. Ne o'su? Kurban oldum. Kral. Hiçbir şey yok. Delireceğim abi. Bunlar bedende olsa ne yapıyor la o? Kral aç topu. O ucunu görmüş idim. Maç bitecek ve hala bir sıfır. Ne bağlantı mı? Of, tam da bunun değil mi? Jiffy açık. Heh. Oyun bayağı kasıyor şu an. Jiffy kapatmam gerek. Oo. Kurtardım. Kurtardım dostum. Kurtardım. Ha! Hayır. Yeah! Yes, yes. Yes baby. Yes. Ah! <laughs> Arkadaşlar hadi görüşürüz. Pardon. Baba. Eğik dalı. Nefesim kesildi. İki saattir bağırıyorum. Tamam patlayacağım yazdım. Boğazım patlayacak. <laughs> Hadi görüşürüz beyler. Hadi lütfen. Hadi hadi devam etmek istemem ben. Yoruldum. Hadi görüşürüz. Melemax. Abuzitun. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Öpüyorum sizi. Mua.